Bir zamanlar büyük bir ormanda Minik Karınca yaşardı. Minik Karınca küçücüktü ama hep büyük hayaller kurardı. Bir gün ormanın en yaşlı kaplumbağası ona şöyle dedi: "Eğer en yüksek dağın zirvesine çıkabilirsen, ormandaki en bilge canlı olursun." Minik Karınca bunu duyunca çok heyecanlandı. Ama diğer hayvanlar ona güldü. "Sen küçücüksün, o koca dağa asla tırmanamazsın," dediler. Ama Minik Karınca vazgeçmedi. Yavaş yavaş sabırla tırmanmaya başladı. Önüne büyük bir taş çıktı. "Bunu aşamam!" diye düşündü ama küçük bir delik bularak altından geçti. Biraz ileride sert bir rüzgâr esti. "Bu rüzgâr beni uçurur!" diye korktu ama küçük bir yaprağın altına saklanarak bekledi. Sonunda tepeye çok yaklaşmıştı ama en son engel büyük bir akbabaydı. Akbaba, "Senin gibi minik bir karınca buraya gelemez, geri dön," dedi. Ama Minik Karınca cesaretle cevap verdi: "Büyüklük sadece boyutla ilgili değildir. Küçük de olsam büyük işler yapabilirim." Ve tam o anda hafif bir rüzgâr esti ve Minik Karınca, akbabanın burnunun dibinden sıyrılıp zirveye ulaştı. Ormandaki hayvanlar şaşkınlık içinde ona baktılar. En yaşlı kaplumbağa gülümseyerek, "İşte gerçek bilgelik. Sabırla, zekayla ve cesaretle küçük şeyler bile büyük farklar yaratır," dedi. Ve o günden sonra ormandaki herkes minik karıncaya hayranlıkla bakmaya başladı.